Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Yani ben başkan ona da şurada per
Tamam. Mustafa. Evet, buyurun başkanım. Evet. Değerli arkadaşlar, parti meclis üyem, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Adıyaman Belediyesi olarak maruz kaldığımız haksız ve hukuksuz bir uygulama nedeniyle bugün Adıyaman Valiliğinin belirlemiş olduğu tarih itibariyle meclisimiz kendi arasında toplantısını yaparak belediye kanununa uygun bir şekilde belediye başkan vekilimizi seçmiş bulunuyor. Şu an meclisimiz, grubumuz ve diğer tüm gruplar Adıyaman'ın ruhuna uygun, Adıyaman'ın barışına, kardeşliğine uygun bir şekilde davranarak büyük bir olgunlukla bu süreci atlatmışlardır. Bundan sonra da Adıyaman Belediye Meclisi bütün partilerin gruplarıyla birlikte yine kardeşlik içerisinde Adıyaman halkına hizmet edecektir. Ben buna inanıyorum. Arkadaşlarımız kaldıkları yerden işlerine devam edeceklerdir. Hayırlı olsun. Biz de bulunduğumuz yer neresi olursa olsun Adıyaman halkına arkadaşlarımızla beraber hizmet etmeye devam edeceğiz. Almış oldukları kararın ilimize, şehrimize, belediyemize hayırlı olmasını diyorum. Ee, Ufuk Baş, Ufuk Bayır kardeşimiz başkan yardımcısı olarak bugüne kadar çalışıyordu. Bundan sonra da Meclisteki tüm çalışma arkadaşlarla birlikte, tüm ekiplerimizle birlikte aynı şekilde şeffaf, katılımcı ve halkçı bir belediyecilik anlayışıyla biz Adıyaman halkına hizmet edeceğiz. Bizim birinci önceliğimiz Adıyaman'ın yaralarını sarmak, Adıyaman halkının mutluluğunu sağlamak ve bu şehri yeniden inşa ederek ayağa kaldırmaktır. Aynı ilkeler çerçevesinde, aynı ruhla, aynı cesaretle ve aynı çalışkanlıkla arkadaşlarımız, belediyemiz yoluna devam edecektir. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun. Allah bizi mahcup etmesin diyoruz. Hepinize de tüm meclis üyesi arkadaşlarımıza bu süreçte göstermiş oldukları olgunluk, göstermiş oldukları kardeşlik ve birlik, beraberlik içinde hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ortaya konulmaya çalışılan bütün dedikoduları da bu duruşlarıyla Adıyaman halkının yanında durarak hepsini de bertaraf etmişlerdir. Ben onlarla gurur duyuyorum. Yolları açık olsun.